Evet arkadaşlar, bugün beyin takımı sayfa 31. Sayfa 31'deki soruları çözeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım ilk sorumuzla. Şimdi burada bazı öncüler vermiş. Doğru cevap verene 5 puan kazandırıyor. Eğer yanlış cevap verirse en hızlı cevap veren yarışmacı soruya cevap verme hakkı kazanıyormuş. Şimdi yarışma programında öncelikle şu 108 tam %7 ondalık gösterimini bir kağıda çözümlemelerini istiyor. Biliyorsunuz çözümlemede virgül atardık ortaya. 1, 2, 3 basamak böyle, 1, 2, 3 basamak böyle yapardık. Yetmezse birkaç basamak daha eklerdik. İlk basamağımız 10 üssü 0'dı. İkinci basamağımız 10 üssü 1'di. Üçüncüsü 10 üssü 2 idi. Ve böyle 10 üssü 3 diye devam eder. Virgülden sonra 10 üssü eksi 1, 10 üssü eksi 2 ve 10 üssü eksi 3 diye devam eder. Bu format çözümleme konusunda hayat kurtarır, bilginiz olsun. Şimdi gelelim yarışmacıların verdikleri cevapları çözümlemeye. İlk sayımız ne demiş? 108,07. İkincisine bakalım. 180,07. Üçüncü yarışmacımız 108,7. Bu da 108,07. Bunu biraz daha pratik bir şekilde yaparsanız işinize daha çok yarar. Şuradaki çözümleme yapalım. Süre olarak ne kadar bir çözümleme var? Burası 1,63'tür. Şurası 1,405'tir. Burası 1,078'dir. Şurası 1,502'dir. Şimdi buna göre bizden 5 puan kazanan kişi soruyor. Sorumuz 108,07'yi çözümlemeye yönelikti. Dolayısıyla Leyla ve Metin gitmiş olur. 108,07, dikkat edin, bu aynı değil. Bu da aynı değil. Cevap veren, şu an doğru cevap veren iki kişi var. Fakat buradan bir eleme yapamayacağımız için soruyu cevaplama süresine bakmamız lazım. En hızlı cevap veren kişi doğru cevap vermiş olup 5 puan kazanacaktır. Bu ikisini elediğimiz için 1,63 ile 1,502 arasında bir sıralama yapacak olursak Neslihan, yani 1,502 daha kısa bir süredir. Dolayısıyla cevabımız Denizli olur. Şurada da bir sıfır daha varmış gibi düşünebilirsiniz. 1,630 1,502'den daha büyük bir süredir. Şimdi geçelim ikinci sorumuza.
Bilimsel gösterimle ilgili bir soru yine. Onun kuvvetinin mutlak değeri tam kare bir sayı ise bu sayıları bir kenara ayırmaktadır. Fakat önce bilimsel gösterimle yapmamız lazım. Bunun bilimsel olması için burada da bir hatırlatma yapalım. Bilimsel gösterim a çarpı 10 üssü n şeklindeki sayılarımızdı. Buradaki a ifadesinin mutlak değeri ne olması lazımdı? 1 ile 10 arasında. Fakat 10'dan küçük olması lazımdı. 1'e de eşit de olabilirdi. Dolayısıyla bunları istediğimiz formata çevirecek olursak burada virgülün burada olması lazım. Bu yüzden aslında virgül şuradaymış gibi düşünebilirsiniz. 1, 2 basamak sola gittiğimiz için ne yapmamız lazım? Kuvveti 2 arttırmamız lazım. Dolayısıyla 8,7 ya da 8,70 de diyebilirsiniz. 10 üssü eksi 36 olacaktır. Bu zaten bilimsel gösterim. Yapacağımız bir şey yok. Şurada da virgülün burada olması lazım. O yüzden bir basamak sola bir artır. Yani 4,5 çarpı 10 üssü eksi 8 olacaktı. Burada da virgülün 1,25 olması lazım. O yüzden burada da 2 basamak şöyle 2 basamak sola gittiği için burayı 2 artırmamız lazım. Yani 10 üssü eksi 25 olacaktır. Şimdi onun kuvvetinin mutlak değeri, yani pozitif olarak düşüneceğiz. Şurayı mutlak değeri ne olacaktır? 36 olacaktır. Bu bir tam kare olduğu için bu 1. İkincisi eksi 17, mutlak değeri 17'dir. Tam kare değildir. İkinci ifademiz gider. Eksi 8'in mutlak değeri de 8'dir. Bu da bir tam kare olmadığı için bu da gider. Eksi 25'in mutlak değeri 25'tir. Bu bir tam kare sayıydı. Hatırlarsanız 5'in karesiydi. Dolayısıyla bizim kimi kenara ayırmamız lazım? Tam kare olan 1 ve 4'ü. O da Bursa'da var. Üçüncü sorumuz şurada bazı ifadeler verilmiş. Diyor ki yukarıda verilen 4 tane sayıyı ikişer ikişer çarptığımızda elde edilen n tane sayının her birini 5 çarpı 10 üssü 19 sayısı ile çarpıldığında çıkan sonuçlar ile ilgili hangisi söylenilebilir? Ya da şimdi 3 tane öncül vermiş. İkişerli ikişerli çarptığımızda çıkan sonuçlara bakalım. Şu ilk ifademizi sabit tutarsak, önce şununla çarparsak ne olacaktır? Katsayıların çarpımı 3 ile 8'in çarpımı 24 çarpı 10 üssü kaç olacaktır? 6 ile 8'in toplamı da 14'tür.
Dolayısıyla geriye kalan ifademiz şu ve şu olacaktır. Bunların çarpımı da 12 kere 2'den 24. 10 üssü 10, 10 üssü 12'yi çarparsak 10 üssü 22 yapacaktır. Şimdi yine birinci ifademiz sabit. Bu sefer üçüncü ile çarpacak olursak 3 kere 12'den 36 çarpı 10 üssü 16 yapacaktır. Kuvvetleri toplayacak olursak. Geriye kalan iki ifademiz de şu ikisi olacaktır. Onların çarpımında 8 kere 2 16, 10 üssü 8 ile 10 üssü 12 de 10 üssü 20 yapacaktır. Bu da tamam. Şimdi bunu dördüncü ifadeyle çarpacak olursak eğer 3 kere 2'den 6 çarpı 10 üssü 6 ile 10 üssü 12'de 10 üssü 18 yapacaktır. Geriye kalan iki ifademiz de şunlar olmuş olacak. Bunların çarpımında 8 kere 12 96, 10 üssü 18 olacaktır. Dolayısıyla elde edeceğimiz ifadeler bunlardır. İkişer ikişer çarptığımızda. Aynı zamanda bunların her birini, yani hepsini ne yapmamızı istiyor? 5 çarpı 10 üssü 19'da çarpacak. Çarpmamızı istiyor. Fakat biz her birini tek tek çarpmayalım. En büyüğü diyor ki bu olur. En büyüğünün bu olması için bizim buradaki en büyük, onun kuvvetindeki en büyük sayı şuradadır. 10 üssü 22 ile. O zaman biz bunu 5 çarpı 10 üssü 19'a çarpacak olursak 5 ile 24'ün çarpımı 120 yapacaktır. 10 üssü de 22 ile 19'un toplamı da ne yapacaktır? 41 yapacaktır. Şuradaki bir sıfırı da buradan alıp buraya eklersek 12 çarpı 10 üssü 42 yapacaktır. İlk ifademiz doğrudur. En küçüğü ise şu olur mu acaba? En küçüğü de kuvveti en küçük olan hangisiydi? Şuydu galiba. 14, 22, 16, 20, 18, 18. Evet, en küçüğü 10 üssü 14 olduğu için bunu 5 çarpı 10 üssü 19'a çarparsak 5 kere 24 120 yapıyordu. Çarpı 10 üssü 14 ile 19'u da toplarsak 33 yapar. Buradaki 0'ı da buraya eklersek 12 çarpı 10 üssü 34 olur. Bu da doğrudur. Çıkan sonuçların içerisindeki bir sayı 3 çarpı 10 üssü 38 oluyor mu? Şimdi biz ne yapıyorduk? 5 çarpı 10 üssü 19'a çarpıyorduk. 3 sayısını verebilecek sayımız kimde var çarptığımızda? Şurada var. Bunu 5 çarpı 10 üssü 19'a çarptığımızı düşünürsek 6 kere 5 ne yapacaktır? 30. Hani buradaki sıfırı da onun kuvvetine atarız diye düşündük. 18'de 19'da ne yapacaktır? 37 yapacaktır. Buradaki bir sıfırı buradan alıp şuraya ekleme yapabiliriz. Dolayısıyla üçüncü ifademiz de doğru olacaktır. Yani cevabımız Deniz. Tüm ifadelerimiz doğrudur.
Dördüncü sorumuz sayıyı farklı biçimlerde, yani virgül kaydırması ile ilgili bazı şeyler yapmış. Virgül kaydırırken şuna dikkat edeceksiniz. Sola mı kaydırma var, sağa mı kaydırma var? Arkadaşlar sola doğru kaydırma varsa eklersin kaç basamak gitmişse, sağa doğruysa çıkarma yaparsın. Şimdi buraya dikkat ettiğimizde 1,71'e yani virgülü şuraya getirmiş. Dolayısıyla şuradaki virgülü 1, 2 basamak sola kaydırdığımız için bu 2 artması lazım. Yani 10 üssü 8 olmalı. Evet. Buradan doğru yaptığımız için 10 puan buradan alacağız. Şurada da virgülü buraya kaydırmış. 1, 2, 3 basamak sola. O yüzden artı 3 yani 10 üssü 20 olması lazım. Evet, buradan da 10 puan. Şurayı da 1,7 yapmış. Şimdi burada virgül nerede diye sorabilirsiniz. Aslında virgül sayının en sağındaymış gibi düşünebilirsiniz. Demek ki burada da <clears throat> bir basamak kaydırmış sola, artı 1'den 10 üssü 19 olur. Buradan da 10 puan alırız. Şurada ise 50 yapmış. Virgülü bu sefer sağa kaydırma 2, 3, 4 basamak sağa kaydırdığımız için 4 azaltmak lazım. 10 üssü 2 olması gerekirken 10 üssü 4 demiş. Bu yanlıştır. Dolayısıyla buradan eksi 7 puan alırız. Toplam puanımız ise 10, 20, 30, 30'dan da 7 çıkarırsak 23 puanımız olmuş olacaktır. Beşinci soru son sorumuz. Şimdi diyor ki tahtaya yazılı sayılardan A, B virgül C, D çarpı 10 üssü n şeklinde bir sayı elde etmelerini istemiştir. Yani onlu ifadenin dışındaki, yani şu kuvvetin dışındaki şu A, B virgül C, D sayısının virgülün sağında ve solunda eşit miktarda sıfırdan farklı rakam bulunmasını istemiştir. Şimdi örneği de incelersek virgülü buraya kaydırdığı için şurada iki basamak, iki basamak, yani eşit sayıda rakam bulunmuş. Tabi onun kuvveti de dolayısıyla değişmiş olacak. Buna göre bu tabloyu yapmış. Biz de A, B, C ifadelerini bulalım. Şimdi ilk ifadeye baktığımızda A'yı bulmak için hemen şurada sanki 8272 varmış gibi düşünebilirsiniz. Çünkü şuradaki ifadeyle aynı olması lazım normalde. Şimdi 10 üssü 16'dan 10 üssü 15 olduğu için demek ki burada kuvvette bir azalma olması lazım. Azalma olması için de bizim virgülü sağ tarafa kaydırmamız gerekiyordu. Hatırlarsanız. Demek ki virgülün yani ilk başta 8,272 olması lazım ki virgülün bir basamak sağa kaymasıyla burayı elde ederiz. Bir de azalmış olur. 10 üssü 15'i elde etmiş oluruz. Yani buradaki A değerimiz 8,272'dir. B'ye baktığımızda virgülü şuraya kaydırmışız. Demek ki 2 basamak sağa 2 azalması lazım. O zaman buradaki B kuvvetimizin de 80 olması gerekir. B ifademize de 80 yazalım.
Üçüncü ifademize geldiğimizde 15,71 yapmış. Yani burada olması lazım. Virgül normalde şuradaydı. 1, 2 basamak sola. O zaman burayı 2 arttırmamız lazım. 23 artı 2'den 25 yapacaktır. C değerimiz de 25. Sayıların toplamını istiyor. Burada virgüller alt alta gibi düşünüp şuraları sıfırla doldurursak elde ettiğimiz toplama işleminin sonucu 113,272 olacaktır. O da A cevabını vermiş olur. Evet, bu testimizde 5 sorudan oluşuyordu. Bu şekilde bu testimizde bitirmiş olduk.